Herkese mutlu günler diliyorum. Videoma hoş geldiniz. Videomu açayım dedim. Saat şu anda sekizi çeyrek geçiyor. Ben günüme başladım tabii ki her zamanki gibi. Ee, evi toparladım hafiften bir. Herkes uyuyor ama da. <laughs> Ben salonu topladım. Ondan sonra bir duş aldım. Bir banyoyu elden geçirdim. Ondan sonra şöyle geçtim. Şimdi biraz televizyon seyredeyim. Herkes uyanınca da kahvaltımızı yaparız. Ocağa çayımı koydum. Dedim ki buzdolabında taze fasulyelerim vardı. Unuttum ben onları. Hemen onları da temizleyeyim. Ee, ocağımı koyayım. Sabahtan pişsinler zeytinyağlı taze fasulye. Bekleyince güzel oluyor ya. Gerçi ben yemeyeceğim ama olsun. İyicene dinlensin. Hem de yemeğim aradan çıkmış olur. Birazcık oturdum, haberler seyrettim. Sabah haberleri. Sonra başladım artık ufaktan işime. Banyoyu silmiştim. Oranın e, paspaslarını, klozet takımını sereceğim. Biraz sonra kahvaltı yaptıktan sonra yaparım onu da. Bugün ne yemek yapsam diye düşünüyordum. Bunları unutmuştum ben. Cumartesi günü almıştım galiba. Yo, ne gün almıştım ya? Günleri de şaşırdım valla. Salıydı galiba, salı. Eşime de yumurta kıracağım sahanda. Kendim yine sütlü kahve. Bugün daha iyiyim. Aç hissetmiyorum kendimi. Kilomu da bir baktım. Aynı çıktı. <laughs> Hiç değişiklik yok. Modumu düşürmeyeceğim ama. Fasulyelerim temizlendi. Ayıkladım. Üzerine bir tane kuru soğan doğrayacağım. Gözlerim yanacak şimdi ya. Sabah sabah soğanlı sınavım. Bunu açabileceğim mi acaba? Bazen çok kolay açıyorum, bazen açamıyorum. Oley be. Soğanımı doğradım birazcık. Domates sosu koyuyorum üzerine.
Kaşığın ucuyla da çok az salça koyacağım. Şöyle hemen azıcık. Çayın suyu da kaynamaya başladı. Sesi geliyor. Ben de bir taraftan ağlıyorum. Bir tane et bulyon kırıyorum içine. Biraz tuz. Ay gözlerim. Bir tane kesme şeker ve zeytinyağı. Şu anda çok duygusalım. Ağlıyorum resmen. <laughs> Hep böyleyim. Ondan pek çekmem soğan doğrarken size. Bir de bu yarım saat <laughs> kadar sürüyor. Şimdi ocağa koyalım. Kendi kendine birazcık kavrulsun. Sonra da azıcık su ilave ederiz. Yemek pişerken ben de kahvaltımı aldım. Sütlü kahvemi. İçeri geçeceğim. Ve sütümü içeceğim. Erkenden yemeğim pişti. Vallahi çok da iyi oldu. Hemen akşamüstü de yanına pilav yaparım. Benim de e, dünden birazcık karnabahar salatam var. Ben onu yerim. Mis gibi. Sütlü kahve yaptım yine. Ama Türk kahvesi bu. Ondan sonra da işlerime başlarım artık.
Akşam oldu yine. Azıcık işlerimi bitirdikten sonra Yeliz'e doğru gittim. Bir iki laklak ettik. O da temizlik yapıyor. Biraz onunla çene yaptık. Böyle beraber. Çok durmadım. Sonra geldim evime. Azıcık oturdum. Tekrar girdim mutfağa. Ne yapmaya? Tabii ki taze fasulyenin yanına ne gider? Böyle pirinç pilavı gider. Her ne kadar ben yiyemesem de çok severim pirinç pilavını. Pirincin her şeklini çok severim. Dolmasını, sarmasını, tatlısını, pilavını. Yani pirinç dedi mi bende akan sular duruyor da. Neyse. Ee, şimdi taze fasulyem pişmiş diye sabah. Gayet de güzel dinlendi o. Görmediniz tabii ki şöyle. Şöyle güzelcecik. Şimdi birazcık da böyle hemen azıcık evdekilere yetecek kadar da arpa şehriyeli pirinç pilavı yapacağım. Oğlum şehriyesini sever içinde. Çok yapmayacağım çünkü bizde pilav ertesi güne yenmiyor. Sevilmiyor yani. Hemen şurada bir buçuk su bardağı var. Onunla yapacağım. Şurada her zamanki gibi knorr bulyonum var. Pilavın lezzetini o bence o getiriyor ya da çorbaları. Onsuz sevmiyorum. Şimdi şehriyelerim kavrulsun, pirincini ilave ederim.
Bunda da tereyağı var ya. Böyle güzel bir koku yayılıyor hemen. Yağlı sevimde pilavı. İçine birkaç damla limon sıkayım. Birkaç damla da süt ilavesi yapayım. Aa, sakarlığım tuttu yine. Paketiyle içine düşürdüm. Çöpü de almıştım buradan. Heh. Hemen iki daha çevireceğim. Suyunu ilave edeceğim. Mis gibi pilavımı pişmeye bırakacağım. Ay, kok, yayılan koku o kadar güzel ki. Benim akşam yemeğim ne peki? Yeşil elmayla yoğurt. Yoğurdu da sevmediğim için ayran yaptım. Yeşil elmayla ayran. Sıkıyorum dişimi. Üçüncü günüm.
Ne yapıyorsun?
Pilav.
Cheesecake yiyeyim mi? Bir de bu daha yeni başlıyor değil mi yapmaya?
Hmm.
Birazdan ben yiyeyim.
Ye ye. Çok yeme. Yemek yiyemezsin.
Çok yerim. Çok yerim. Az da yerim. Yerim o yerim. Bunu atacağım mı çöpe?
Yo.
Ne yapacağım?
Dursun. Koy dolaba.
Kimin bu?
Simayı.
Sen de sen. Sen seversin böyle yerim. Bırakmayı yedi. Anne.
Pilavımız da artık kendi kendine pişsin.
Çık çık çık.
Tereyağlı pilavım da oldu. Bu şekilde olunca tereyağının kararmasını da engellemiş oluyoruz. Şimdi onu ne yapayım? Kapatalım. Demlensin. Demlendikten sonra bir on beş yirmi dakikadan sonra da yemeğimizi biz yiyelim. Dünden beri çaydanlığımın alttaki suyu kaynarken çok büyük böyle ses çıkarmaya başladı. Anlam veremedim ben de. Neden öyle oldu acaba? Neyse, hiç anlam veremedim ama üstünü kaldırıyorum. Yine o ses gelmeye devam ediyor. Neyse. Saatlerimizi sekiz yaptık. Ben artık dinlenme moduna geçiyorum. Müsaadenizle videomu da sonlandırıyorum. Şöyle dört tane de badem aldım. Jest yaptım kendime. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.